Bir mekanik klavyeye sahip değilseniz üzülmeyin. Elinizde kullandığınız membran veya normal bir bilgisayar klavyesi mevcutsa bu klavyeleri mekanik klavyeye benzer bir hale getirebiliriz. Örneğin elimde mekanik olmayan bir klavye var. Kısmen de olsa bu klavyeyi mekanik klavyeye dönüştürebiliriz. Şimdi gelin nasıl yapılır bundan bahsedelim. Bilgisayarımızın başına geldik. mecvibes.com adresine giriş yapıyoruz. Download'a tıklıyoruz. Bizi GitHub'a yönlendiriyor. Açılan sayfada son sürümü indiriyoruz. Programı indirdik ve hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştirdik. Programın amacı mekanik olmayan klavyelerinize sanki bir mekanik klavyeymiş gibi ses animasyonu ekliyor. Program içerisinde birden fazla switch modeli mevcut. Buradan herhangi birini seçtiğiniz zaman klavyeniz sanki bir mekanik klavyeymiş gibi ses çıkartmaya başlayacak. Switch modelini seçtik. Ses seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Tuşlara rastgele basıyorum.